Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eşime kahvaltı hazırladım. Şu an saat altı. Reçelimi bir an önce yapayım dedim. Çocuklar uyurken. E, bu böyle sulanmıştı arkadaşlar. Hafif üzerinde şeker vardı. Şu çıkan köpükleri hafif hafif alıyorum. Altını kıstım. Sonra kavanozlarımı dolduracağım. Zaten koyuluğundan, katılığından anlaşılıyor. Kayısı reçeli yapıyorum. Canlar şöyle bakın yumuşamaya başladı. Koyulaştı da altı kısık ateşte pişiyor. Bakın şimdi şöyle çay tabağına koydum ki daha iyi anlayın diye. Şöyle kıvamı. Şu an sıcak arkadaşlar. Bir de soğuduğunu düşünün. Böyle hafif akışkan kıvamı var. Bir de ekmek banmayı seviyorum ben kayısı reçelinde. Şimdi konserve şişelerime koyacağım. Ağzını kapatıp ters çevireceğim canlar. Allah ağız tadıyla yedirsin. Yani iki şişe çıksa bile yeterli. Bir kilodan. Evet arkadaşlar, kayısımı yaptım. Şöyle bakın, hafif çıvık. Bir tık daha koyu yapabilirsiniz. Bu sefer de çok kaynattım, çok şekerlenme oluyor. Bu sefer şeker böyle taş gibi kesiliyor şekerin içinde. Onun için yapmadım. Özellikle bunu rahmetli Elif ablam çok güzel yapardı. Vişne reçelini falan. Böyle yaptım. Daha bu sıcak arkadaşlar. Bir de soğudu mu düşünün. Ondan sonra şöyle küçük kavanozlarla üç şişe oldu. Ee, ve şöyle yaklaştırayım. Birkaç tanesinin içine ceviz attım. Kapağını tuttuğumda şu üstündeki su tanecikleri var ya, oradan anlıyorum. Bakın şu kapak tutmuş demek. İnşallah şunda yok ama inşallah o da tutar. Bunları çemen falan aldıydım. Atmamıştım. İyi ki atmamışım. Böyle porsiyonluk oldu mu güzel oluyor. Bir tanesi de böyle büyük oldu canlar. Allah ağız tadıyla yedirsin. bir kilo altı yüz, yani iki kilo demeye ee, arkadaşlar üç yüz gram eksik. Böyle çıktı işte. Bazen geçen sene şunu iki şişe yapmıştım. Bana yetmişti. Hani bazıları diyor ki o kadar pahalı işte alamıyoruz şöyle böyle, doğru, bazılarınız haklısınız. Ama İstanbul'da mesela diyelim ki elli T L, Yozgat'ta yüz T L. Bazıları gerçekten yetiremiyor. Gerçekten hani zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ama bazen ciddi anlamda indirime giriyor. otuz T L'ye bile bulabilirsiniz arkadaşlar. Hafif arada çürük olsa bile seçip atabilirsiniz. Rabbim kimseye geçim sıkıntısı, darlığı vermesin. Ee, bazıları da işte aç gözlülük falan yazmış. Ee, ben bunu aç gözlülük olarak görmüyorum. Böyle konuşuyorum, kusura bakmayın, bunları görüyorsunuz.
Ee, işte kışın da kış sebzesi yesen olmuyor mu? Kış sebzesi e, yiyorum arkadaşlar. Pırasaydı, ıspanaktı, brokoliydi, karnabahar. Onları ben falan yiyorum ama çocuklarım yemiyor ne yazık ki. Patlıcandı, kabaktı. Ee, üç de ağzına sürmüyor ama bir şekilde ağzına sürdürmem gerekiyor. Ben hiçbir zaman bunu açgözlülük olarak görmüyorum. Kışın yağmur yağdığı aylarda, soğuk havalarda e, meyve sebze daha pahalı oluyor. Ee, yazın ne yaparsanız kar. İnanın ki şimdi hem doğum yapacağım, bebeğim olacak, okuldu. Ee, benim hazırda elimin altında bulunması gereken şeyler oluyor. Ee, yazdan aldım fasulye atıyorum, direkt çıkar, misafirim gelecek, şipşak pişiriyorsun. Bazen gerçekten ne pişireceğini insan şaşırıyor. Ee, benim annem de öyle mesela koyuyor. Biz annem öyle yetiştirdi. iki üç senedir fazla koyamıyordum. Kaynanam arada alıyordu. Arada annem veriyordu. Ee, bazen de ben getirmiyorum arkadaşlar. Ee, köye gittim de tabii ki arabam yok. Özel aracım olsa doldurur, yapar getiririm. Orada melemenimdi, salçamdı, her şeyimi yaparım. Niye temiz köyde yapmayayım ki? Ee, ben de istiyorum ama arkadaşlar işte olmayınca olmuyor. Arabam yok. Çocukların eşyalarıydı, valizimizde. E, ta Söğütlü Çeşme deniyoruz. Söğütlü Çeşme bakın açın. Oradan Marmaray'a bin. Ondan sonra Marmaray'dan metroya bin, tramvaya bin. E, Eminönü'ne gel, yürü yürü gez. O Marmaray. Allah'ım böyle şey, valiz mi taşıyacağım, onları mı taşıyacağım? Yürüyen merdivende ellerinde ağırlık, çocuklar oluyor. O kadar kalabalık oluyor ki. E, çocukları bile kaybedersin o kalabalıktan. Yani bazen insanlar insanların derdinden, e, şeyinden anlamıyor arkadaşlar. Ben yapma taraftarıyım. Domatesi diyelim ki yirmi T L'den mi aldım yazın? Kışın yüz elli T L'yi bile buluyor arkadaşlar. Dolapta elimin altında olduğum o kadar iyi oluyor ki açıyorum konserve melemenimi sabah. Hemen ısıtıyorum, şipşak pişmiş oluyor. Yani bilmiyorum, herkesin kendi tercihi. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Allah herkese yapma imkanı versin. Böyle hani gösterişli şuydu buydu, benim amacım göze sokmak değil. E, imkanlarım el verdikçe yapmaya çalışıyorum. Yani bunu açgözlülük olarak gören arkadaşlara da e, ne diyeyim, hiçbir şey demiyorum. Yanlış düşünüyorlar, onu söyleyeyim. Bu arada bazen bazı arkadaşlarımız bunu yaparken içine tereyağı falan atıyor. Arada ben de atıyordum arkadaşlar. Arada limon tuzu falan atıyordum. Limon tuzu atmama hiç gerek yok. Bu şekerfare e, kayısısı çok güzel böyle kokulu olan. E, ben yaptım. Rabbim sizlere yapmayı nasip etsin inşallah. Canlar şöyle almış oldum. Bezelyeye ayıklayacağım şimdi. Daha sonrasında almış oldum. Zahteri ayıklayacağım. Şimdi bezelyemi ayıklayayım. Sonra bunu ayıklarım. Bunu bir güzel sirkeli suda yıkarım. Sonra kavanozlara basarım.
Şimdi şöyle çöp torbası <laughs> aldım. Buzdolabı poşetine getirdim. Ayıkladıklarımı koyacağım. Ee, sonrasında da bamyayı yapacağım. Bamyayı nasıl yaptığımı gösteririm. Canlar şöyle zahterimi de temizledim. Şimdi bunu bir güzel yıkayacağım. Şöyle de e, dört poşet bezelyemi koydum. Bir taraftan da çay içtim. Reçellerim de soğuyor. Şimdi bunları yıkayayım. Suyu süzülsün. Sonra zeytinyağlı tuzlu kavanoza basayım. Canlar şöyle renkli çamaşırlarımı da atmıştım. Vallahi bu sabah beşte kalktım. E, bezelyemi yaptım. Reçelimi yaptım. Zahterimi de yaptım. Bir bamya kaldı tek. Sonra evleri silip süpüreceğim. Kumruya bak uçtu. Bakın yaprağımın rengi dönmeye başladı. Şu sarı böcekleri ilaç her çeşit yapıyorum, gitmediler. Takipçinin dediği ilacı alıp yapacağım. Artık sinir olmaya başladım. Ay git git örümcek git. Öldür öldür bitmiyor. Bakın şimdi bu taşmış arkadaşlar. Şöyle biraz gazı havası çıksın istedim. Bir gün sonra kapağını kapatacağım. Ee, bir su bardağı kadar su çıkmış. Böyle rengi döndü. Kaynar su koyunca kapkara oluyor. Bence böyle basılmalı soğuk suyla. Zahterlerimi de böyle zeytinyağı, tuz koydum. Daha öncesindeki de şey yapıyordum. Biber salçası, sarımsak falan da koyuyordum. Onu yerken yaparım. Bu da böyle salatalarıma falan koyacağım. Birkaç gün dışarıda beklesin. Buzdolabına kaldıracağım arkadaşlar. Daha diğer şişem böyle. Basarak doldurdum. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Şu havuçta şöyle su bastı. Şimdi pompalıyorum pompalıyorum yok. Sürekli tıkanıyor. Ee, pazara gittim. Şurada <laughs> gördüğünüz üzere e, komşu istedi, onları vereceğim. Yumuşatıcım yoktu. Bir tane bulut aldım. Çocukların da iç çamaşırı kalmamıştı. Toprak şunlar rahat oluyor dedi. Ertuğrul kendi seçti. Şöyle sekiz dokuz yaş. Bu da öyle. Şimdi makinede havlularım var. Yumuşatıcı koyacağım. Şunlar rahat artık şey olduğu için sıkmaması adına böyle aldım. Bunlar vardı. Çocuklara aslında böyle sade de alıyorum bazen de. En büyüğü buydu. Bunları aldım. Bunları göstereyim dedim. Sonra mantı yapacağım. Şu dileğin yaprak böyle küflenmiyor. Yan tutar gibi olmuş poşette. Ben de açtım. Benim ev sıcak ya. Uf. Moralim bozuluyor. Burada hiçbir şey olmuyor. <laughs> Benim yaprak da şu. Bakın rengi dönmeye başladı. Suyu hafif taşıyordu. Ben de böyle leğene koydum. Onları alacağım. Biberim de burada arkadaşlar. Şu hava boşluğunu da yıkadım biliyorsunuz. Bura batmıştı. Ama kasıtlı yapıyorlar. Rabbim sorsun inşallah. Başka hiçbir şey demiyorum. Rabbime havale ediyorum. Kayısı reçelim. O kadar güzel aromalı oldu ki arkadaşlar. Bunları da kaldıracağım.
Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah. Rabbim. Bunlar soğudu. Birkaçını cevizli yaptım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz üzere. Şu cevizliye bakayım. Bu da cevizli. Şunlar çok iyi oluyor. Şunları da kahve yaparken de kahve içemiyorum. Kahve içmediğim için şimdi bu makineyi buradan kaldıracağım. Ee, yağdanlıklarım orada dursun. Sürahiyi yıkadım, doldurdum arkadaşlar. Mantı yapacağım çamaşırlarımı asıp. Bunları da kaldırayım gölge bir yere. Bunları Kezban annem diyor ki buraya koy ama lağım suydu, pislikte her şey oluyor arkadaşlar. Fare, böcek koyamıyorum. Ben de gerçekten gönülden istiyorum ama olmuyor. Bunları bir gölge yer bulmam gerekiyor serin. Mantıyı ben bu şekilde yaptım. Sarımsaklı falan üstüne sos yapmadım. Çünkü mideme dokunuyor felaket şekilde. Şunu da şöyle koydum soğusun. Bu suyunu içmeyi de çok seviyorum. Reçelleri kaldıracağım. Reçelimin kıvamını göstereyim size. Böyle. Dağılmadı. Gayet güzel. Şöyle çok az çıkmıştı arkadaşlar. Bu da böyle bakın. Çok güzel kayısıymış. Şurada birkaç tane kaldı. Bunun çekirdeğini dikeceğim, atmayacağım. Büyük ihtimal tatlı o çekirdeği, bana öyle geldi. Şimdi şunun kapağını bulamadım. Büyük kapattım. Çocuklar köftesi dedi. Dünden yapmış olduğumu iki paket buzluğa atmıştım. Ee, toprak köfte dedi. Kaan yemeyeceğim dedi. Şimdi o kızarsın. Eşim geç gelecek bugün işte. Böyle. Evet canlar, biz karnımızı doyurduk. Şöyle saypisler izliyoruz. Eşim de gelmesine daha var. Hoşça kalın. Fazla telif hakkı yemeyin. Bugünlük böyle.